CRP yüksekliği nedir? C-reaktif protein, kan testlerindeki ismiyle CRP, karaciğerde üretilen bir bileşendir. CRP, vücudun çeşitli sebeplerle oluşturduğu bir iltihabi yanıt olarak da tanımlanabilir. Normal CRP değeri kanda 0-0,5 mg bölü desilitre değerleri arasındadır. Üst değerin üzerine çıkması durumunda CRP yükselmiş denilebilir. CRP yüksekliği belirtileri nelerdir? Yüksek ateş, ağrı, yorgunluk ve halsizlik, genel sindirim problemleri, üşüme, titreme, uyku problemleri. CRP yüksekliği neden olur? Vücudun çeşitli bölgelerinde oluşan enfeksiyon hastalıkları CRP yüksekliğinin temel sebeplerinden birisidir. Aynı zamanda kalp damar, bağışıklık sistemi ile ilgili bir sıkıntı durumunda da CRP yükselebilir. CRP yüksekliği tedavisi. Tek başına CRP yüksekliği bir hastalık tanısı için yeterli değildir ve ancak ilgili hastalık teşhis edildikten sonra uygun tedavi belirlenebilir. Genellikle antiinflamatuar tedavi yöntemleri tercih edilir. Tedaviden sonra genellikle CRP'nin normal seviyesine düştüğü gözlemlenir.